Bu hafta 7 yeni film vizyona giriyor. Disneyland'in ünlü tema parkına dayanan yıldızlarla dolu korku komedi filmi Perili Köşk.
Wait! I should warn you before you step inside the house. This could change the course of your entire life.
I'm not afraid of a couple ghosts.
Korku filmi Sessiz Kabus.
What happened?
I need to go back to Italy.
Your father is in intensive care. We have to wait and see how he responds to the medication.
Bir Rus ajanının İstanbul'daki maceralarını anlatan aksiyon filmi Gölge Ajan İstanbul'da Ölümcül Hesaplaşma.
Наша задача – следовать за ними по пятам.
Ну, в общем, вчера на концерте были. Ну, группа моя любимая, я тебе рассказывала.
Стать их тенью.
Быстрее, он уходит!
Очки давай.
Çocuklar için animasyon filmler Yumurtalar Firarda Afrika Macerası.
Çocuklar!
Anne, baba!
Toto çocuklarımızı aldılar.
Çocuklarınızı alanlar yumurta toplayıcılarıydı.
Onları kurtarmak zorundayız.
Bıcırıklar Yeni Yuvamız.
Findus, evimizde bıcırıklar var.
Yaşasın!
Eskiden tam bir düzensizlik içinde yaşardık. Ama sonra kötü Karl geldi. Bıcırıklar.
Yerli korku filmleri Oda, Ehli Cin İntikam sinemalarda seyircileri bekliyor.
Murat'ın define sandığı taş. Kadının bahsettiği taşa benzemiyor mu?
Ayrıca Fransız sinemacı Jacques Tati'nin 3 başyapıtı, Bay Hulot'un Tatili, Amcam ve Oyun Vakti de başka sinema klasikler kapsamında yeniden sinema salonlarında yer buluyor.
Japonais au singulier ou japonais au pluriel, femme du monde ou démonstratrice.
Wait! I should warn you before you step inside the house. This could change the course of your entire life.
I'm not afraid of a couple ghosts.
Bekar bir anne olan Gabby, 9 yaşındaki oğlu Travis'le yeni bir hayata başlamak için kirası garip bir şekilde uygun olan büyük bir malikaneye taşınır. Ancak çok geçmeden kiranın neden düşük olduğu anlaşılır. Anne oğul evin doğaüstü varlıklarla kuşatıldığını fark ettiklerinde yardıma muhtaç bir şekilde rahiple anlaşırlar. Rahiple birlikte Fransız bir medyum, huysuz bir tarihçi ve eskiden bir bilim insanı olan paranormal uzmanından oluşan ekibi evdeki tuhaf durumla baş etmeye çalışırlar. Perili Köşk'te ayrıca Jared Leto, Jamie Lee Curtis, Winona Ryder gibi isimler rol alıyor.
We're in a fight, whether we like it or not.
Or else we're stuck here for eternity.
If this comes down to an exorcism, we're in big trouble.
This house is dripping with souls, but there's always room for one more.
My friend was mugged.
He was tall. He had hair that was sticking out of a top hat.
Top hat.
Yes. He had, yeah. nice.
So A top hat.
You would pull a rabbit out of it, probably.
Eyes.
They were a bit sunk.
Deep sunken eyes.
Like a raccoon.
Beady eyes.
They set back. And he was smiling like, yeah, like that.
This kind of thing.
Exactly.
Is this the man who mugged you?
Wow. You just did that just now?
Sessiz Kabus. Hayatta kalmak ve ailesini korumak için gizemli bir sırrı ortaya çıkarmak zorunda olan bir kadının hikayesini konu ediyor. Babasının ağır bir şekilde yaralanıp hastaneye kaldırıldığını öğrenen Emma, onun yanında olabilmek için New York'tan memleketi İtalya'ya gider. Babasının hastanede olduğu sırada evde tek başına kalmak zorundadır ve burada perili bir radyo ve onun arkasındaki şeytani varlıkla karşılaşır. Emma geceyi atlatmak ve sevdiklerini korumak için radyonun lanetinin ardındaki karanlık sırrı ortaya çıkarmak zorundadır.
Be quiet.
За ширмой обычной жизни идет другая. В ней есть мы и есть они. Все они думают, что смогут скрыться.
Идет к перекрестку.
Наша задача.
Macera ve aksiyon filmi Gölge Ajan, İstanbul'da ölümcül hesaplaşma. Devlet sırlarıyla birlikte kayıplara karışan bir ajanın hikayesini konu ediyor. Kimliğini sır gibi saklamayı başaran eski bir Rus ajanı devlet sırlarıyla birlikte kayıplara karışır. Bu durum ülkenin ulusal güvenliği için büyük bir tehdit oluşturunca gölge olarak bilinen istihbarat ajanı yeri bir türlü tespit edilemeyen gizemli ajanın peşine düşer. Devlet sırları açığa çıkmadan ajanı yakalamakla görevlendirilen gölge kendisini Moskova'dan İstanbul'a uzanan bir mücadelenin içerisinde bulur.
Операция — это я. И она продолжается.
Тень. Взять.
Timsah yumurtası, yılan yumurtası ve diğerleri. İhtiyacım olan şey tavuk yumurtası.
Neredeyse oradasın.
Çocukların peşindeler.
Yumurtalar Firarda Afrika macerası. Çocuklarını kurtarmak için kendilerini türlü maceraların içerisinde bulan Horoz Toto ve eşi Tavuk Dee'nin hikayesini konu ediyor. Onlar altın rengi olan ve bu nedenle altın yumurta olarak görülen sevimli küçük yumurtalar Uli ve Max'in gururlu ebeveynleridir. Ancak Uli ve Max'in bu özelliği onların yaşamlarını tehdit etmektedir. Çünkü bazı yumurta koleksiyoncuları gözlerini onlara dikmiştir. Koleksiyoncuların amacı yumurtaları Afrika'ya götürmektir. Toto ve Dee çocuklarını kurtarmak için Afrika'ya seyahat etmenin yolunu bulup bu süreçte karşılarına çıkan türlü engelleri aşmak zorundadır.
Kongo Yetenek Yarışması'na hoş geldiniz.
Kurtarma operasyonu başlıyor.
Patron yaptım, sonunda yumurtladım.
Ah, beni rahat bırak.
Baksana.
Yine ne oldu?
Yumurtalar ne renk olur?
Beyaz.
O zaman bu yumurta değil.
Korku gerilim filmi Oda. Sevgilisinin evinde gizemli bir şeyler olduğunu fark eden genç bir adamın yaşadıklarını konu ediyor. Oğuz, bir süredir sevgili olduğu Deniz'in evine gittiğinde bir takım tuhaf durumlarla karşılaşır. Evde kendisini huzursuz hisseden Oğuz, sevgilisinin davranışlarında da değişiklikler fark edince evde gizemli bir şeyler olduğundan şüphelenmeye başlar ve kendisini beklenmedik korkunç durumlarla karşı karşıya bulur.
Alo. Alo.
Ehli Cin İntikam. Tatile giden bir grup gencin yaşadıklarını anlatıyor. Kız arkadaşları Ceren ve Seda'ya tatil sözü veren Emre ve Murat bunu gerçekleştirmek için yola çıkarlar. Yolculuk sırasında terk edilmiş bir köyden geçen grup burada bir engelle karşılaşır. O köyde yaşayan Zai, gençlere tatilleri hakkında uyarıda bulunur ve köylüler tarafından yakalanıp ormanın derinliklerine gömülen bir cin olduğundan bahseder. Ancak Zai'nin anlattıklarını dikkate almayan ekip tatile gitmek konusundan vazgeçmez.
One, a two, a one, two, three, four.
Başka sinema klasikler kapsamında gösterime giren Jacques Tati'nin başyapıtlarından biri olan 1967 tarihli Oyun Vakti, Paris hayatı içerisinde kaybolan bir adamı merkezine alıyor. Monsieur Hulot, her yanı modern araç gereçlerle dolu Paris'te sudan çıkmış balığa döner. İş için biriyle buluşmaya çalışırken kısa sürede kaybolur ve şehirde daireler çizerken yolu sık sık Amerikalı turist Barbara ile kesişir.
Ou étudiante, architecte décorateur ou homme d'affaires, quelles que soient vos occupations,
1953 yapımı Bay Hulot'un Tatili, Fransa'nın tek düze sıkıcı bir tatil beldesinde tatile giden ancak beklenmedik bir şekilde ortalığı birbirine katan Monsieur Hulot'un maceralarını anlatıyor. Bu sevimli ama beceriksiz adam nereye giderse gitsin kargaşa kendisini takip eder ve onu bir felaketten öbürüne sürükler.
Permettez. Hulot.
Jacques Tati'nin 1958 tarihli klasiği Amcam, kız kardeşinin teknolojiyle çevrili hayatını ziyaret eden Monsieur Hulot'un yaşadıklarını anlatıyor. Kız kardeşi ve eşinin dünyasında her şey düzenli, yeni ve işlevseldir. Ancak küçük oğulları ailenin yüz karası olan dayısı Monsieur Hulot'la düzenin dışına çıkmanın yollarını bulur.
This is a national emergency.
Detonator charged.
Christopher Nolan imzalı Oppenheimer, Amerikalı fizikçi Julius Robert Oppenheimer'ın hayatına ve İkinci Dünya Savaşı sırasında atom bombasını geliştirme sürecine odaklanıyor. Oppenheimer'a Cillian Murphy'nin hayat verdiği filmde ayrıca Matt Damon, Emily Blunt, Robert Downey Jr., Kenneth Branagh, Rami Malek, Benny Safdie, Florence Pugh gibi yıldızlardan oluşan bir oyuncu kadrosu rol alıyor.
Keep everyone there until it's done.
Let's go recruit some scientists.
Build a town, build it fast. If we don't let scientists bring their families, we'll never get the best.
Why would we go to the middle of nowhere for who <laughs> knows how long?
Why? Why? How about because this is the most important thing to ever happen in the history of the world?
You're the great improviser, but this you can't do in your head.
Are we saying there's a chance that when we push that button, we destroy the world?
Chances are near zero.
Near zero.
What do you want from theory alone?
Zero would be nice.
This is a matter of life and death. But I can perform this miracle.
World War II would be over. Our boys would come home.
That's happening, isn't it?
The world will remember this day. Our work here will ensure a peace mankind has never seen.
Until somebody builds a bigger one.
You are the man who gave them the power to destroy themselves. And the world is not prepared.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Truman needs to know what's next.
What's next?
1.
Hey, Barbie. Can I come to your house tonight?
Sure. I don't have anything big planned, just a giant blowout party with all the Barbies and planned choreography and a bespoke song. You should stop by.
So cool.
Yaşadığı dünyanın koşullarına ve mükemmel kadın imajına uymadığını fark eden Barbie, dünyasını ve varlığını sorgulamaya başlar. Bu sorgulama onu gerçek dünyaya kadar uzanan bir yolculuğa çıkaracaktır. Greta Gerwig'in yönettiği Barbie'de başrolleri Margot Robbie ve Ryan Gosling üstleniyor.
Some things have been happening that might be related. Cold shower, falling off my roof, and my heels are on the ground.
Flat feet!
What do I have to do?
You have to go to the real world. You can go back to your regular life, or you can know the truth about the universe. The choice is now yours.
The first one, the high heel.
You have to want to know, okay? Do it again.
Closer I am to find. Closer I am to find.
I'm coming with you.
Okay.
It's the real world. What's going on? Why are these men looking at me?
Yeah, they're also staring at me.
Barbie in the real world. That's impossible.
If this got out, this could mean extremely weird things for our world. This would be catastrophic!
We haven't played with Barbie since we were like 5 years old.
Oh. No one rests until this doll is back in a box.
Even if nobody else sings along.
Humans only have one ending.
Get that Barbie!
Ideas live forever.
No, I won't let you do just one appendectomy.
But I'm a man.
But not a doctor.
Can I talk to a doctor?
You are talking to a doctor.
I need a clicky pen?
No.
A sharp thing?
No.
There he is. Doctor!
Somebody get security.
Boys, where have you been?
We're just running errands.
That's it?
Look, we're really sorry, Splinter. Some of the guys wanted to get pizza and I tried to talk them out of it.
You ratted us out.
Ninja Kaplumbağalar Mutant Kargaşası. Yıllarca insanların dünyasından korunan kaplumbağa kardeşlerin kahramanca davranışlarda bulunarak New York halkının kalbini kazanmak ve onların arasında normal gençler olarak kabul görüp yaşamak isteğini anlatıyor. Onlar bu amaçla çaba gösterirken onları halka tanıtma görevini üstlenen muhabir arkadaşları April O'Neil gizemli bir suç örgütünü alt etmelerine yardım eder. Ancak çok geçmeden üzerlerine büyük bir mutant ordusu salındığında başlarından büyük işlere kalkıştıklarını görürler.
By Superfly.
Nobody's ever seen his face.
Why?
Because he destroys anyone who does.
Whoa. Cool.
No, not cool.
A bit cool.
Can I kick it?
We take out Superfly, and then everyone will think we're cool. They'll accept us.
Can I kick it? He's making a deal tonight under the Brooklyn Bridge. Can I kick, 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 kick.
Whoa.
What the? Y'all some little tortoises, huh?
I can't believe there are other mutants.
You want to roll with us? Humans are never gonna like us. So we gonna let the mutants rule the earth.
Peoples, they got to go.
Okay, sort of a twist.
We can't stop him.
We gotta try.
6 in the morning, police at my door.
Can I kick it? Go, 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 go! My son, Michelangelo, you have heart. Donatello, you have wisdom. Raphael, you have bravery. And Leonardo, honor.
Enough talk! I dream about fighting every night.
You've got a rage problem, Raph.
It's not a problem!
Can I kick it? Can I kick it? Can I kick it?